Kendi çözdü. Onun için e, burada bence güzel bir lig, temiz bir lig oldu. Beşiktaş takımını kutluyorum. Tebrik ediyorum. E, yapacak bir şey yok.
Yani ben
Galatasaray da bundan sonra önüne bakacak.
Evrencim çok özür dilerim.
Kongresini seçecek, yönetimini seçecek, ona göre devam edecek.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın attığı tweet. Spor Toto Süper Lig iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu şampiyonu olan Beşiktaş'ı ve tüm Beşiktaş taraftarını canı gönülden ta- tebrik ediyorum diyor. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan e, attığı tweet Beşiktaş camiasına e, bu kutlama mesajı sevgili futbol severler, sevgili seyirciler. E, Beşiktaşlı taraftarlar İzmir'de e, iki gün sonra biliyorsunuz bir maç daha var. Antalya Spor'la Süper Kupa finaline çıkacaklar.
Antalya Spor'la.
İstanbul'dan görüntüler, canlı görüntüler ekrana geliyor. Açalım sesleri. E, canlı görüntüler, Beşiktaş şampiyonluğu kutluyor. E, son dakika T V yüzde canlı görüntüler diye söyleyelim arkadaşlar. Beşiktaş'ın şampiyonluğunu e, gösterirken bir de ben bir ricada bulunacağım. Şimdi Emre Bol'u bir gösterebilir misiniz?
Şimdi arkadaşlar
Emre Bol'u bir gösterebilir misiniz? Sevgili Emre Bol'a bir hediyem var.
bana değil hediye.
Bak Evren'in önüne. Bu bir.
Sen
Bu bir Fenerbahçelilere, bu iki.
Ben kutladım oğlum zaten.
Fenerbahçelilere, bu üç.
baba bana kaç tane verdin?
Bütün yaz boyunca lazım olabilir. Bu dört.
Başka şeyler için de lazım olacak. Eli, elimizi yüzümüzü yıkarız.
Yok yok. Elimizi yüzümüzü yıkarız. Beş. Altı. Yedi. Tam yedi tane tabii. Bu neden?
Neden?
Neden bunları veriyoruz? Neden?
Sana da mı yedi verdi?
Sekiz.
Bana da.
Sekiz. Evet, ona da verdim. Sekiz tane. Neden? Çünkü e, Beşiktaş'ın şampiyonluğu iki tarafı da çok üzebilir. Beşiktaş kardeş yaptı demiştik. Sarıldı. Emre Bol sarıldı. Beşiktaş kardeş yaptı demiştik.
Babacığım ben buradan Sergen Hoca'ya sesleniyorum.
Bugün
Ey Sergen Hoca, şampiyonluğu benim sayemde kazandın.
Evet. <laughs> Bu